S.
Lam.
İspanya Malaga'dayız arkadaşlar. Turumuzun son vloguna hoş geldiniz.
Hoş buldunuz.
Öncelikle biz şu an eve giriş yaptık. Serra abla zaten buradaydı. O bir güzel dinlendi. Ben de otobüste bayağı bir dinlendim çünkü bayağı bir salya makana kadar uyumuşum. Şimdi sizlere Malaga'da kaldığımız evin turunu göstermek istiyorum.
Günaydın dostlar. Bugün farklı bir vlog başlatıyor yani ben. Evet, şu an Malaga'dayız. Bugün başımıza bazı şeyler geldi. Şimdi şöyle şeyler oldu. Normalde bugün Granada'ya gidecektik. Granada'da Elhamra Sarayı var. Çok güzel. Yani biraz Sevilla'yla benzer bir havası var. Oraya gidecektik. <laughs> Ondan sonra bütün akşam işte biz geldik. 11.30'da yatağa oturduk üçümüz. İşte dedik bakalım ne yapacağız, ne yapacağız diye bakalım dedik. Neyse gidiş biletini aldık bir şekilde ama bayağı zorladı işte biz 2 saat böyle baktık işte yok öğrenci seçiyorsun, yok şunu seçiyorsun, yok bunu seçiyorsun. Her neyse bayağı sıkıntıydı. Ondan sonra tam dönüş biletini aldık. Ondan sonra ablam bize dedi ki Başak'la işte dedi ki Elhamra Sarayı'na da bilet alacağız dedi falan. Ben dedim ki aa Başak dedim biz de ona bakalım dedim ve bakmamızla <laughs> beraber Elhamra Sarayı'nda bilet olmadığını gördük. Yani 9'unda available oluyordu. <laughs> Ondan sonra kaldık öyle yani 2 saat sadece Granada'ya gitmek için uğraştığımızı fark ettik. Sonra bileti cancel ettik. Yani öyle bir sıkıntı yaşadık. Ondan böyle günlerimizi Malaga'da geçireceğiz. Şimdi Picasso Museum'a gidiyoruz. Çok güzel Malaga'da. Harika bir müze. Ve size Başak neredesin?
Ve Başak Çakmak.
Hazırlanıyorum. Daha hazırlanamıyorum.
Evet. Tuvaleti çekiyorum hala.
Şu an tuvalete.
Evet, öyle bir durum var bahis oldu. Ama hallettik. Bugün bence en rahat günümüz olduğu için daha çok kamerada açılır diye düşünüyorum. O şekil öpüyorum size.
Selamlar. Sizlere evden çıkmadan önceki kombini gösteriyorum. Annemden aldığım üstüm, böyle yeşil bir şortum, sandaletler, hasır çanta ve takılarımla bugüne hazırız. Şimdi hazırsanız Picasso Müzesi'ne gidiyoruz. Açılışı zaten Nazlı yaptı. Gördünüz. Durumları biliyorsunuz. Dün akşam başımıza gelenleri biliyorsunuz. Ama moral bozmak yok çünkü paralarımızı geri alacağız. Serra abla halletti. Cancel yaptı hepsini. O yüzden hepsini geri alacağız. Şimdi hazırsanız çıkıyoruz.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Sending, sending, you went away, you went away, you went away.
Bugün kültürlendiğimiz bir sabah geçiriyoruz. Picasso Müzesi'ne geldik. Picasso Müzesi'ni gezdik.
Geliyor diyorum. <laughs> Yani kamerayı açmış görmemiş.
<laughs> Ne zannettin?
<laughs> Bize diyorsun sen de.
<laughs> Bugün de işte kültürlendik arkadaşlar. Ben son böyle bir buçuk aydır falan bayağı kültür şoku falan yaşıyorum. Müzeden müzeye geziyorum.
Deli ya.
Saraylardan saraylara. İşte bana bu yakışırdı zaten. Saat şu an 11'e 53 geçiyor. Müzeyi bitirdik biz. Burada bahçe tarafı var müzenin. Şöyle göstereyim. Kuş seslerinden de anlıyorsunuzdur. Mükemmel bir çıplak.
Burada bir
<laughs> Üstünde bandana var da. Şimdi kahvemizi sipariş verdik. Kahvemizi içeceğiz. Biraz burada keyif yaptıktan sonra güzel bir brunch yerine gideceğiz. Orada kahvaltı yapacağız. Öyle gün sonrası kısımları da bir yine yoğun ve güzel geçecek.
geliyor.
Of, geliyor. Geliyor. Kahvelerimiz geliyor.
Al abla.
Thank you.
Arkadaşlar şimdi biz bu kahveleri gömüyoruz. Daha sonra brunch yerinde görüşüyoruz.
Şuradaki manzarayı görebilmek için şu yolu ta şuradan böyle geldik ve daha hala da tepeye çıkıp şu kalenin tepesine çıkacağız arkadaşlar. Görüyor musunuz şurada falan? Oralara çıkmaya çalışıyoruz. Kızlar tam destek. Tam destek yani.
Evet, çıkacağız, yapabiliriz.
Hepimiz her adım attıkça şey diyoruz. You go girl.
Ben çok kötüyüm arkadaşlar.
Ben şu üstümdeki delikli şeyle yandım birazcık.
Benim altım terler akıyor.
Ve biz bir eve uğrayıp üşüdük diye ceket falan aldık.
Ama cidden üşümüştük.
Çünkü <laughs> çok zekiyiz.
Oh my god, daha da bir yokuşlaştı.
<laughs> Oh my god, daha da bir yokuşlaştı diyor. Allah'ım şu yola bakar mısınız? Çıkılacak gibi değil.
Köpek bile kendinden geçmiş.
<laughs>
Ay, <laughs> köpeğe üzüldüm bir de.
Arkadaşlar galiba yarıladım sayılır. Kızlar aşağıda dinlenmeye karar verdiler, dayanamadılar. Bir sporcu olarak pes etmem gerektiğini biliyorum. Bunu yapabilirim. Çünkü şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Şuraya bakın. Şu görüntünün güzelliği için bir saniyelik saygı duruşu istiyorum hepinizden. Şu mükemmelliyete bakın arkadaşlar. O kadar güzel duruyor ki. Şimdi şurada bir tane durma yeri var. Görüyor musunuz? Tam şu arada çalıların orada şöyle dikenlerin. Oraya gidip kızları bekleyeceğim. Çünkü oradan manzara daha iyi gözüküyor. Pes etmediğim için kendime gurur duyuyorum. Ama tek sinirlendiğim kısım şu an saçlarımı sabah düzleştirmek için gerçekten çok uğraşmıştım ve şu an çok terlediğim için saçlarım, bebek saçlarım falan kıvırcıklaşmaya başlayacak ve düzlüğü gidecek gibi hissediyorum. Oh my god. Bu nasıl bir güzelliktir ya. Dostlar, en son sizi oradaki sarayda ölmek üzereyken bırakmıştım. Eve geldik, biraz dinlendik. Şimdi üstümüzü falan değiştirdik. Ben bayağı böyle şık bir kombin yaptım. Yine pembelere büründüm ve saçımı şu şekilde topladım. Şimdi çok güzel bir yere, bir otelin terasına kokteyl içmeye gideceğiz. Eve geldiğim zaman 2 saatlik boşluğuma yaptığım tek şey bayram tatili sonrasında yetiştirmem gereken bir ödevim vardı. Onunla uğraştım 1-2 saat boyunca ve sonra tamamladım. Yarın uçakla üstünden geçeceğim ve finito arkadaşlar. O yüzden şu an böyle son kombinimi gösteriyorum ve şimdi evden güzel bir akşam geçirmek için çıkıyoruz. Arkadaşlar modlar nasıl?
Yorgun.
Güzel güzel.
Bugün son gecemiz. Modlar nasıl?
Evet. Son gecemiz yorgun ama aynı zamanda dışarı çıkmaya hevesli. Güzel şeyler içmeye hevesli biriyim şu an.
Aynen.
Bayağı bayağı yoğundu.
Sen Başak?
Dolu dolu bir programdı ve çok hızlı geçti, anlayamadım.
Kimin sayesinde olduğunu tekrar bir söyleyebilir miyiz? Serra Özgek. <laughs> Bütün her şeyi kendisi planladı arkadaşlar. Rehber olmadan kendimiz bu turu düzenledik. Daha doğrusu Serra abla düzenledi turu yani. Her şeyi o ayarladı. Gidecek yerleri, tarihçesini anlattı. Yani gerçekten tamamen bir karşınızda tur rehberi duruyor.
Ya abartı.
<laughs> Her yeri gezip ve gezemedik yer bırakmadık yani. O yüzden çok güzel bir tatildi. Zaten yarın tatil kritiğini en son yine yaparız birlikte. Şimdi bence çıkalım artık.
Evet, hadi.
Çıkalım. Günaydın. Son günden hepinize günaydın arkadaşlar. Şimdi Malaga'daki son günümüzü geçirmek için güne başlayacağız. Akşam saat 6 kaçtaydı ya? 6:15'te uçağımız var.
Merhaba dostlar. <laughs> Ben burada şey gibi çıktım, postacı. <laughs>
Şimdi bugünkü planlar neler? Malaga'nın en ünlü tarafları sahil kesimleri, plaj kısımları. O yüzden bugün <laughs> ne?
Elinde.
En ünlü. Bugün işte sahil kesimine doğru gideceğiz. Orada biraz dolaşacağız. Kahve, yemek falan yapacağız. Biraz böyle oturamıyorum. Yatak beni birazcık engelledi.
Evet kalk ama biraz
Biraz işte dolanacağız. Daha sonra gelip valizlerimizi alıp daha sonra uçak için yola çıkacağız.
erkenden gideceğiz tabii. İçimize sinmez.
Aynen öyle. 2'den 3'ten itibaren 6.30'daki uçağımızı bekleyeceğiz. Çünkü işimiz de yani bekleyelim. Böyle bugünkü outfitlerimiz tam şeye uygun. Serra abla içerisinde sarı bir tişört var. Şu an birazcık üşüdüğü için.
Biraz şey yaptım. Salaş bugün.
Bugün salaşız.
Bugün Başak en güzelimiz ya.
Hayır saçmalama.
Başak Diva bugün.
Başak bugün diva, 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 diva.
Bugün divalı Nasıl? Senin divalını ben mi alıyorum bugün?
Hiçbir zaman bırakmadı divalığı.
Sen hep divasın.
Allah'ım. Tamam, saçlarımı düzleştirdim kalkıp. Yani evet, bugün diva olmuş olabilirim arkadaşlar.
Güzel oldu.
Çıkıyoruz. Bavullar burada.
Evet şu Allah'ım ya.
Kaç kilo acaba bu?
Yani iki kişi kullandığımız için iki hak toplam saydıracağım. Ama bir 30 oldu.
Var.
Oldu. Yani sizin 2 kişi 30, benim tek başıma 30 artı 8. O yüzden bence siz üzülmeyin.
Ama artık sorun olmayacak bu sefer.
Evet, THY. THY sağ olsun.
Evet, buradan da bir bilgi verelim. Malaga'ya sadece THY uçuyor arkadaşlar. Kısıtlı sayıda uçak var. Her zaman alamazsınız.
Geldik dostlar, böyle luggage koyma yerleri var burada. Kendi bavullarınızı para ödeyerek falan burada tüm gün boyunca bırakabiliyorsunuz. Biz de belli bir para vererek bu bütün bavullarımızı falan hepsini buraya koyacağız ki birkaç saat sonra, 3-4 saat sonra alabilelim diye. Neden buraya bırakıyoruz? Odada bırakmıyoruz çünkü odanın çıkış saati saat 11 ve şu an 10'u 44 geçiyor. O yüzden bavulları almak zorundaydık ve buraya koyacağız. İçleri de şu büyüklükte.
Böyle koyacağız değil mi?
Büyü ne yapacağız?
Aa, büyüğü buraya sığmayacak abi. Sizin büyük imkanı yok, sığmaz. Yes. Üçüncü yerimizi oluşturduk ve şimdi kapatıyoruz. Burada, burada ve burada bütün bavullarımız var. Şimdi hazırsanız sahile gidiyoruz. Hello. Şu an ne için geldim biliyor musunuz? Videonun kapanışını yapmaya geldim. Çünkü bir tatilin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İspanya tatilimiz burada sona eriyor. Sizleri serinin 3. videosuyla birlikte uğurluyorum. Bundan sonra artık beni İstanbul'da finallerim varken, okulum varken ve Nazlı ile böyle Zeynep'le birlikte görüşürken, sohbet ederken göreceksiniz zaten.
Beklemede kalın.
Beklemede kalın. Yani buraya artık yorumlara artık güzel güzel yorumlarınızı yaparsanız sevinirim.
Evet, yorum yapın ya, merak ederiz.
Evet, o kadar uğraştık, çektik, çabaladık falan.
<laughs> Çok uğraştı yani.
Arkadaşlar bu arada yani Turkish Airlines'ın THY'nin gözüne yiyeyim. Öyle rahat ki, öyle mükemmel ki gerçekten hani uçuşun hakkını veriyor.
Filme gömüleceğim ben dostlar.
Pegasus kadar iğrenç bir daha fazla ne kadar kötüleyebilirim bilmiyorum. Düşünsene şey yiyormuşum buradan, ban falan yiyormuşum işte.
Pegasus yazıyormuş.
Yani, aynen öyle. Şimdi tatil için yorumlarınızı alalım. Nazlı Öztürk, başla bakalım.
Çok güzeldi. 8 gündür beraberiz. Bence bayağı dolu dolu geçti. Sonlara doğru da böyle daha da böyle bir kaynaşma yaşandı bence. Ben genel anlamda aşırı güzeldi diyorum.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 10 veriyorum ben.
Wow.
Sen?
Ben de 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten mükemmel bir tatildi. Aşırı ötesi eğlendim. Ve çok mutluyum yani. Çok keyif aldığım bir tatil oldu bu iki kızla birlikte.
Ve çok
Serra abla, sen puanlamak ister misin tatili?
Ben de 10 üzerinden 10 veriyorum. <laughs> Bazı yorulduğumuz günlerden dolayı belki 9'a düşürebilirim. Birkaç gün gerçekten çok yorulduk.
Hastalığından.
Ama değdi.
Ama da tuzlu biberi sanki ya.
Aynen. Yorgun ama mutlu diyebiliriz. Çok güzel bir tatildi. Çok güzel yerleri gördük. Umarım video izleyenler de büyük keyif alırlar. Bizden ilham alıp İspanya'ya giderler.
Umarız, umarız hepinizi öpüyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.